İnsanlarla selam vermezdi, diyaloğu yoktu. Yani böyle bir insandı, yalnız bir başına yaşıyordu. Epeydir görmüyoruz, evde sesini duyardık, sesi falan yoktu birkaç zamandır.
Peki nasıl haber olmuş polisin? Nasıl oldu? Dün nasıl oldu biliyor musun?
Bir komşusu taş koymuş kapının önüne. O taş yerinden kımıldamayınca, kapı açılmayınca bir daha aramışlar, kim aradıysa haber vermişler.
Tüm polisler geldi herhalde.
Evet, dün polisler geldi. Dört aydır öldüğünü söylüyorlar. Dört ay olmuş öleli. Biz epeydir görmüyoruz. Bunlardan geçerken görüyorduk bazen.